Fenerbahçe, Domenico Tedesco ile resmi sözleşme imzaladı. Yeni dönemde Gökhan Gönül teknik ekibe katılırken, adı süreçte gündeme gelen İsmail Kartal'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Fenerbahçe, teknik direktörlük görevine Domenico Tedesco'yu getirdi. Kulüpten yapılan açıklamada, 39 yaşındaki çalıştırıcıyla 2 yıllık sözleşme imzalandığı duyuruldu. Sarı lacivertliler ayrıca kulüp efsanelerinden Gökhan Gönül'ün de Tedesco'nun teknik ekibinde yardımcı antrenör olarak görev yapacağını açıkladı. Süreç boyunca ismi sık sık Fenerbahçe ile anılan İsmail Kartal ise resmi duyurunun ardından sosyal medyasından bir açıklama paylaştı. Kartal, hakkında çıkan iddialara tepki göstererek, Fenerbahçe'mizin yeni teknik direktörünün belirlenmesi sürecinde hakkımda asılsız, gerçek olmayan, çarpıtılarak sunulan ciddi bilgi kirliliği mevcuttur. Fenerbahçe'mizin bir evladı olarak, seçim sürecini de düşünerek cevap hakkımı saklı tutmaktayım. Bu süreçlerden hemen sonra, taraftarlarımıza ve camiamıza gerekli tüm açıklamaları basın toplantısıyla yapacağım. İfadelerini kullandı. İsmail Kartal'ın paylaşımı.